Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonuncuda hiç yapılmamış bir şey yapacağız. Evet. Sadece demir, şaka şaka. Bugün sadece blok alacağız. Baştan kuralları açıklayayım. Gap de yok. De de de. Evet, bu zor zor bir challenge olmayacak. Bu arada opsi falan var. Yani sadece blok türleri kullanacağız. Sadece konulan şeyleri kullanacağız. Mesela neyse, boş verin. Dıttır. Evet, şimdi gidiyoruz. Ortaya gidiyoruz. Yanım yok bu arada. Mükemmel oldu. Oyunun bana bir kıyağı bu. Kıyağı. Tamam, şimdi herkes yanıyla uğraşırken ben bu güzel ortayı toplarım. Sonra bir opsi olurum. Sonra mükemmel oldu. Evet. Bu arada sadece set çekmek de yok. Oğlum çok mu zor oldu? Biraz zor oldu beyler ben. Beyler sadece kılıç da. Bu arada adamları nasıl kıracağız diye sorarsanız tahta ve balta var. Evet. Ha, bir de tahta kılıç olsa <laughs> diyeceksiniz. Olsun. Dıdıdıt dıdıt dıdıt dıdıt. Lan öbürü nerede? Kaç saat dolaştırdı bizi? Dan. Ba ba. Beyler bu arada kazma balta var. Bunu baştan söyleyeyim. Set çekme yok. Sadece kullanılabilir eşya türleri var. Yani yatağımı iyice kaplayabilirim. Set çekmek yok. Tahta balta almak var. Bana ne kardeş? Gerçi tahta balta kılıç gibi olur. Ama sadece adamları kırmada kullanacağız bu arada. Yani mesela vurmayacağız onları. Blokla vuracağız. Bu ne güzel set çekilirdi şimdi ya. Aga, aga benzime yere veret. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Ne yapayım? Ne yapayım? Bu arada alev topu da yok. Hemen şuradan tahta kazma. Tamam. Hihi, ben tam şerefsiz. Beyler bu arada tahta balta falan böyle güçlendirdim de hemen kıralım diye söylüyorum <laughs> yani. Çaktın. Lan! Bir dakika dur. Demek set çekmek lan. Demek set çekmek yok. O zaman dın dan dan lan dan da da. Bak bunun için mesela dan dan dan. Beyler dünyanın en iyi koruma konumu Beyler dünyanın en iyi korumasını yapacağım bu arada. Haberiniz olsun. Yani bu videonun başlığı aslında başka bir şey koyacak. Şaka şaka. Böyle dursun işte. Bir de blokla kaplarız. Öf. Dur şunu şöyle blokla kaplayayım. Tamam, artık bedimizi kimse kıramaz. Üstünü de camla kaplarız. Sonra üstünü de yine yünle kaplarız. Dan da dan da dan da dan. Dur ben şu yanıma bir gideyim.
Da da da. Neyse burayı editlerim galiba. Ya da editçim editler. Dırırırı. Evet, artık bir editçim var. İnşallah editliyordur buraları, yoksa onun evine sans yollarım. Şu anda Erşen neyse boşver. Tamam, bitti. Editçi bitirebilir. Abo. Ne malzeme gelmiştir, ne malzeme gelmiştir. Tahmin edemez yani. Evet. Bu arada ben bu altınları ne yapacağım ya? Merak ettim şimdi. <laughs> Pis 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 ağlar, yüzü gözü ağlar, pucuk putalar. Evet, şunu şöyle azıcık daha alalım. Bu arada iyi bed koruması yapıyorum. Çünkü adama sadece blokla vuracağım. Yani abi keşke başlığı abi mi? Neyse boş verin abi deyim ben. Saygısızlık olmasın. Abi ne iş? Agap ginzime. Bu arada neden Agap bu dediğimi ikide bir açıklayacağım birazdan. Belki açıklamam, belki açıklarım, belki açıkla. Neyse boş verin, açıkla. Açıklamay. Dizi ya dizi, boş verin. Dizi dizi. Dizi dizi dağlar bizi bizi bağlar. Bu arada sadece bunun içinde. Danan denzeme. Piko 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 piko. Baba ba. Yeter lan. Eğer editçim buraya o sahneyi koyarsa ona 1000 lira vereceğim. Evet. Hayır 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 hayır. Video bitebilir. Yo. Yo. Bitecek mi? Neyse boş verin. <gasps> Lan. Evet, dünyanın en iyi bed korumasını yaptık. Dı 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 dı. Lan yeter artık kaplan. Yeminle. Abi gıcık oldum. Vallahi billahi gıcık oldum. Sadece bir tane kaldı ve bir tane için sadece 4 tane patlama koruma alacağım. Evet, artık yapabiliriz bunu.
Hop, şuralardan azıcık daha blok alalım. Bu arada son oyuncuya katılmayı unutmayın. Son oyuncu bana Discord'dan demiştir. Eğer bizim reklamımızı yaparsanız size UVP artı vereceğiz. Tı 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 tı. Beyler bu arada niye kimse bana gelmedi? Ben anlamadım onu ya. Neyse, en iyi bed korumamızı yapalım. Palabım. Ne diyor abi şu? Hadi hadi yet blok. Yetmez ya net. Yetmedi. Dayı zaten ben neden bunu yapıyorsam. Base'imden çıkmadım. Dur birilerine rushlayayım. Hemen birilerine şöyle rushlıyor. Rush. Evet. Tı tı tı. Tı tı tı. Bu arada zümrütler alınmadıysa alacağım. Set çekmek var. Hayır. Yoho. Arkadaşlar bundan sonra zaten zümrütlerle bir şey yapamayız. O yüzden hepsini aşağı atacağım. Şu kırmızıya da yar kar olmasın diye. Yar mı kar mı bilmiyorum. Gel bakayım. Başla citlere. Başla citlere. Oo! Dayı ben seni kıracağım. Arkadaşlar abone olmayı unut. Ama şöyle azıcık filmle kasın. Bu. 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 Aa, aa, aa. I got challenge yapıyorum. Yapıyorum. Ya abi ben blok alacağım. Evet, sadece blok alacağım. Abi. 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 Abi hayır. Beyler var bu arada bununla vurma. Beyler bu çok kötü. Arkadaşlar bana para ver, bana para ver, bana para ver. O zaman bana para verin. Bir dakika, set çekmek var arka. <laughs> Bunun kamera arkası. Set çeksem mi, çekmesem mi? Evet, şu oyuncu durumunu kapatır şurada A A A 1 diyor ya. Asla da F5 yapmam. Tamam oldu, set çekeriz. <laughs> Kamera arkası. Beyler ben mal mıyım? Allah oynayan mal. Tuzak. Tuzak. <coughs> Lan kırmızıyı kim kırdı? Oha, kırmızıyı kim kırdı? Aç şu sohbeti. Kırmızıyı kim kırdı? Mavi yatağı kırdı. Lolo. Sarı nasıl kırdı? Bu işte bir iş var. Ben sana söyleyeyim Sefer, bu işte. Ben şöyle hemen şöyle yapayım ya. Oğlum nasıl kırdın, direkt gittin. Neyse boş verin de. Benim kırılmayacağım bel. Abi şimdi bunları sadece ama sadece aşağı atarak öldürebiliriz. Şu üzümümüzü de aşağı atacağım. Zaten benim bir şeyime gelmiyor. Bir yararım falan yok. Abi ancak ama aşağı. Hadi. Abi iki vuruşta ölüyoruz ya. Neyse ama challenge challenge'dir. Alparslan challenge challenge'dir. Dırıdır. Oğlum 54 tane biliyorum ama 42 tane altınım var. Normalde bunlarla servet olur da. Abi ben şimdi nasıl yapsam, nasıl yapsam. Beyler bunları net öldüremeyeceğiz. Bak şu anda burada vursam ölebilirim. Yol oynayan. Beyler şununla bir vurayım. Sonra geri çekeceğim. Bir tane vurdum. Abi kıvamlık bunu. Ya bunu ben güzel bir parçalarına ayırdım da. YouTube'dan bildirim gelir. Lan videonuz yaş kısıtlaması. Abicim bak kıvamlıksın zaten, seni öldürmek. Lan yalan. Ben bu challenge'ı yapmayacaktım. Gel, hayır TNT jump yapma. Gel şu tarafa gel. Gel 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 gel. Düz gel. Gel lan. Citire bas. Ah! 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 Öküz. Yes be! Kendi TNT'si de düştü salak. Burayı dıtla edit. <laughs> Burayı dıtla editeceğim.
Aferin. Ben seni oradan düşürmeyi bilmez miyim? Hem de bloklu. Gel. Build fight. Build fight. Build fight. Oh. Hadi <laughs> ya, öl öl be öl, ölümsüz müsün? Yemin ediyorum. Ölümsüz gibi vuruyor ya. Heh, gelmiş. Geldi başrol. Yes be! Arkadaşlar sadece ama sadece blok kullanarak maçı kazandım. Yani çok mutluyum. Bu içeriği sadece ben yapıyorum. Evet, kapak fotoğrafı bulmak biraz zor olacak. <laughs> Kapak fotoğrafını nasıl bulacağım lan ben? Neyse, kendim yapmaya çalışırım. Arkadaşlar maçı kazandık. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Bebe. Hi, bay bay.